Herkese merhabalar. GTA 5 serisinin bir sonraki görevinde sizinle birlikte tekrar Franklin'leyiz. Evet, Franklin bakalım bu sefer.
Bugün Franklin'le
Şimdi önce bir arabamıza gidelim bakalım ne olacak.
arabamızı.
Şu S'ye gidelim mi Simon'un yanına?
Yani o Simon Kelly'dir o ya.
Ha, Simon Kelly'nin yanına bir gidelim bakalım. Ondan bir başka görev alabilecek miyiz? Alamazsak ne yapacağız? Bir de şurada bir soru işareti mi gördüydüm ben sanki?
Evet, haritada bir soru işareti belirdi sanki.
Bir gidelim bakalım oraya.
Aynen öyle.
Önce bir Simon'un yanına gidelim.
Kel Simon.
Motoru çalamadığımız için bize hesap soracak mı? Deniyor.
He, evet, o bir deniyor, bize bir hesap soracak gibi.
Sorar o. O yapar.
O şerefsiz. Aha, Lamar ne diyor? Stretch.
Diyor. Stres geliyor kardeşim. Arkadaşlar son aşamaya geldik.
Stretch.
Ne diyor bu ya?
Sana haber verir koçum demiş.
Allah Allah.
Lamar değişik herif ya. Adamın simgesinde köpek var ya.
Bana adam köpek ya.
Tam bir köpek.
Onun bir de köpeği var biliyor musun? Hangisi köpek onu bilmiyor işte.
Abi. Ha, hangisi?
Neyse bakalım servise gidelim. Servise.
Simon Service.
Hadi bakalım services. Ulan ben de senin gibiyim ha.
Servicing.
Duvarlara çarpıyorum.
Genimizde var bence.
Yani duvara çarptım.
Aha, kapalı bura.
Kapalı kapılar arkasında neler yaşanıyor?
Aha, soru işareti. Hani senin dediğin soru işareti haritada tekrar göründü.
Ha bak kek orada bak. Soru işaretinin yanına gidelim bakalım.
Bari onun yanına gidelim, ne yapalım?
Bence o görev yapalım. Ne yapalım?
Yani boş durmaktan iyidir.
Çüş.
Bak işte. Taksiye benziyor. Taksi bu. Ne biçim taksi? Öyle taksi mi olur ya?
Taksi şerefsizin önde gideni işte.
Şerefsiz ya.
Araba sürmeyi bilmiyorlar. Ehliyet veriyorlar bunlara da. Ben olsam bunlara ehliyet vermem ki.
Bunlara ne ehliyet vereceksin ya bunlara?
Ha böyle vururum işte.
<laughs> Bize ehliyet kim verdi acaba?
Vallahi billahi. He ya. Nerede? Aha. Aha.
Aha, bu ne?
Karı. Karıya mı gideceğiz lan?
Ana, bu karı ne yapıyor burada?
Hadi gel lan gel işte konuşacağına.
Ağlayacağına gel, uğraştırma bizi hadi.
Ne diyor? Çakal karı. Anladım, bununla bir iş yapacağız biz. Lan kıvırıp durma lan. Geleceksen gel lan.
Kardeş, bacım dengesiz misin?
Ne yapıyor bu? Aa, arkadan da fena değilmiş. Kıvır kıvır.
Bir o yana bir buraya sallanıyor.
X tuşuna bas. Ben yola çıkayım en iyisi. Bu karının geleceği yok.
<laughs>
Sanki sıkışmış gibi altına yapacakmış gibi bir hali var lan bunun.
Kızım koy ver de sen de rahatla ben de rahatlayayım ya.
Ken
Allah Allah. Lan hadi gel lan. Ha bunun yanına gitmemiz lazımmış ya.
niye uğraşıyorsun? <laughs> Eşeklik bizde.
Niye söylemiyorsun ya?
<laughs> Tipe bak ya.
Tabii ya. Tabii bunun yanına gidecek.
Maymun gibi bir şey bu ya. Maymun.
Baksana nasıl kıvırıyor, şuna bak. Ana. Yeni ada yapmış. Neyse. Bak bak. Kızım uzatma işte ya. Geleceksen gel, Allah'ın belası. Araba zaten mahvoldu.
Arabanın motor görünüyor bak. Kaç motor, 1.6 mı?
Yok.
1.6 ne Allah'ım ya. Arabadan anlamadığım ne kadar belli oluyor. <laughs> 1.6 motor diyeceğimize 1.6. CS mi oynuyoruz arkadaş? Aha mavi. Çizgi bu sefer mavi oldu.
Ha.
Allah Allah.
Niye acaba ne?
Bu kadar da bir keramet var.
Ha, keramet var.
<laughs>
Allah yarabbim, keramet diyorsun ya.
Ya işte.
Evet.
Aha nereye geldik biz?
Çekiciye bineceğiz. Karı çok çekici değilmiş demek ki. Buna biraz destek olalım diye çekiciye <laughs> bineceğiz.
He. Herhalde öyle olacak ya.
Hadi hadi zilli zarife bin şu arabaya.
Tonya'yı bekle. Tonya maşallah. Gelirse inşallah.
Tonya bu muymuş şimdi?
Bunlar Tonya'ymış.
Çok kıvırıyor ama Tonya.
Tonya'da iş yok ya.
Bu orospu galiba ya. Çok iş yapıyor bu.
Çalışan. Çalışıyor. Ekmeğinin parasını peşinde.
Çalışkan. Yattığı yerden para kazanıyor. Karıya bak.
Neyse derin konular bunlar amca, boşver.
<laughs> Ey.
Biz aşar bunları. Lütfen.
Çok iyi. Ey ey, yolun ortasında durmayın.
Lan oğlum.
Allah Allah.
Sinyal verince sağa döneceğiz.
Ya boş ver. Sinyali verirsen bana ne yapacağım? Bana kalmaz.
Aman. Öyle. Allah. Yine evet, haritada mavi çizginin üzerinden devam ediyoruz.
Demek ki bu mavi çizginin bir anlamı var.
Bu kadın mavi demek.
Bu karıda bir şeyler var.
<laughs> Bu kadar bir terslik var. Bizim bu arada ne işimiz var ya Allah aşkına.
He. He ya.
Nerede dengesiz var bizi buluyor ya. Demek ki bize de var amca bir şey.
Var tabii ya.
Boş değiliz bize demek ki. Biz de bir dengesizlik sezdim ya.
Ne demiş atalarımız? Hoca hocayı neydi?
<laughs> Neyse öyle bir şeyler işte.
Ha işte boş ver. Anlayan anladı.
Arabayı mı çekeceğiz ya?
Ha.
Allah'ım ya. Ne işimiz var bizim bu arabayla şimdi?
Çekecekmişiz. Okey diyor. Tamam diyor.
Ana adamın arabasını çalıyoruz.
Çalmıyoruz be, ne çalması.
Ne yapıyoruz ya?
Çekiyoruz. Bizim adımız çekici ya.
Allah Allah.
Çekici araba mı çalarmış?
Bu kadının o işin içinde varsa bir şeyler var demektir. Ha, güzel zikzak.
Ben
Güzel zikzak çizdim ama.
evet.
Kırmızı ışıkta geçeriz. Yeşil ışıkta dururuz.
Ya ben ışık beklemem ya. <laughs>
<laughs>
Ne kırmızısı.
Aa, bu oyunda her ışıkta kırmızı ya. Ha, yeşil oldu. Allah Allah.
<laughs>
Beni şey yapmak trolledi beni oyun. Oyun beni trolledi.
Trolledi seni, trolledi.
Ana şu araba da güzelmiş ha, ezdiğimiz.
Zaten ben güzel arabalar ezerim. Kötüye tenezzül etmem.
<laughs> Kötü zaten kötü.
Aa, daha ne izleyeyim onu ben.
Şehirde güzel araba kalmamalı.
La bizim arabanın camları kırılmış ya.
Allah Allah, bak sen şu işe.
Bu ne lan?
Adama bak ya, bize inek şuna iki sıkak ya.
Sıkacağım da şimdi.
Sen kimsin? Sen kim köpek? Ha geldik.
Sen kimin köpeğisin?
Ha, şimdi ne yapacağız?
Park edeceğiz arabayı, buraya koyacağız.
Aman.
Görev bitecek. H tuşuna bas.
Ha basmış ya. Blokta görüşürüz, bir şeye ihtiyacın olursa benim seslenmen yeterli diyor.
Tamam. Aha. Oldu canım.
Değil mi görev? Aa, bizim araba da burada temizlenmiş bırakılmış.
He.
Evet, çekici desteği de tamamdır arkadaşlar. Yeni kişi Tonya eklendi.
Çekici. Evet.
Eklenmese de olurdu, silebiliriz onu aslında. Böylece çevre de ediniyoruz aslında. Nasıl çevre edinilir?
Değil mi? Değil mi?
Günlük hayata da uygulanabilir bunlar.
Bize bu karı sıkışmış gibi duruyordu.
Bu karı zaten bayağı sıkışmış herhalde ya.
Aa, gidelim mi bir Simon'un yanına?
Bakalım Simon açmış mı dükkanı ya?
Açmıştır o ya. O öğlen yemeğine gitmişti.
He. Veya cuma namazı da olabilir. Bugün cumaydı.
Cuma namazına gitmiştir o.
He. O kadar hırsızlıktan sonra da bir aklını paklanmak lazım.
Aa, bir dua şey yapsın yani.
Gerçi bunu hiçbir şey kurtaramaz gibi duruyor. Allah affetsin. Evet.
Değil mi?
Aynen öyle geldik. Bakalım. Bak.
Bak ya, yine açık değil ya.
Terbiyesiz herif ya.
O zaman bunun cuması uzadı.
Bu ikinciyi de demek şey yakaladı.
Neyse. Biz ne yapak?
Biz ne yapalım? Aa, şurada bir şey. R mi gelmiş oraya? Ne olmuş orada? F gelmiş.
Feo ev ya.
Ha, Franklin'in F'si.
Franklin'in evi ya.
Ne yapacak? O zaman bize telefon bekleyeceğiz bence.
Bir eve gidelim.
Tahmin. He.
Bence evin oralarda bir şeyler olacak. Var mısın?
Olabilir.
Bence eve giriş yapmadan bir şeyler olacak.
Evet.
Ha bak.
Ha, teyze bizi bekliyor.
Teyze kim ya?
Bize.
Ana.
Aha, teyze kızmış vallahi bize.
Hani?
Kapıda bekliyor.
Nerede?
Ha, o başka teyzeymiş.
O bizim ev değil ya.
Yan komşuymuş.
O teyze değil, eşek kadar adam lan.
Adam mıymış o ya? Allah'ım ya.
Sen nereden teyzeye uydurdun?
Ben herhalde kör oldum. Arabayı da sokağın ortasında bıraktık amca, ne diyorsun bu iş?
Aa. Ben biliyorum abi ya. Bak burada bir şeyler çıkacak dedim bak.
Aha, karalar çıktı.
He, karı çıktı. Kimse görmeden saklanıyor bak.
Niye saklanıyoruz ev bizim, Allah Allah. Baksana şu iş.
Ay fena değilmiş.
Ya ki ya bunlar ölmüş amca.
Lan bu yaşlı bunak lan. Ondan bahsetmiyorum. Şunu gencinden diyorum.
<laughs>
Hadi hadi uzatmayın.
Siz boş adam. Aha it.
Aa, bak işte Lamar ve köpeği.
İkisi de yeşil yeşil takmış. Yeşil foları takmıştır. O.
Hı hı. Bak şimdi bu başka bir görev.
Yeni göreve geçtik. Franklin görev. Lamar rahat durmuyor ki arkadaş. Pisliğini temizliyoruz bu adam biz ya.
Ha.
Pislik herif. İti de baya iyi itmiş.
Tamam. He işte bu. Aynı bu ikisi aynı birbirine. Ben bazen karıştırıyorum ikisi. O kadar benzerler ki.
Bak hele tiplere bak ya.
Aha.
Aha minibüs.
Minibüse bineceğiz.
Köpeğe ne yapacak?
Köpek de binecek.
Ana köpeği de aldı arkaya. Basak gidek amca, boş ver Lamar'ı ya.
Lamarsız olmaz.
Allah cezasını vermesin bu Lamar'ı.
Vermiş zaten baksana.
Lamar mıdır, Lam mıdır değişik bir herif ya. Kapat kapıyı, kapat.
Evet. Bayağı da mesafeliymiş la gideceğimiz yer.
Aman. O iş benden.
Bak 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 tipe bak. Kaçtı la kaçtı la. Koş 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 koş. Ağzına burnuna tükürdüğümün evladı seni. Ben senin ananı bacını avradını silsileni süphareni. Neyse boş ver.
Neyse amca bu kadar söylemeyelim ya adam.
Sövmedim, küfür etmedim.
Ha yiyorsun. <laughs>
Ya ben bunu öldürürüm ha, öldürürüm ha.
Biz bu minibüse nasıl yakalayacağız o motoru ya?
Biz onu nasıl yakalayacağız biliyor musun? O gerizekalı <laughs> kaza yapacak.
Ha iyi bak. <laughs> Spoiler vermeyeydik ya iyiydi. Az az. <laughs> Ha böyle vura vura.
Ya spoiler mı oluyor şimdi?
Serseri.
Ben onu vururum aslında da işte.
Niye vuralım gitsin pezevenk.
Görev iptal olur.
Hadi ya. Vay şerefsiz. Arkadaşlar haberiniz olsun bak iptal oluyormuş görev. Öğrenmiş olduk.
Ha biliyorlar. <laughs> Besleleri koyuyor.
Bilen vardır illa ki ya. Bilmeyenler için ya. 5 sene olmuştur oldu mu ki ya?
Olmuştur ya.
Hadi be.
Bu oyun çok eski ya.
Çok, çok geri kalmışız biz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ha.
İdare edin artık biz.
Attım kafadan lan. 5 sene dediysen. Ben atıyorum. Ben arada bir atarım ben öyle. Benim her attığımı dinlemeyin.
Her attığımı tutmayın.
Oy.
Sıyıramadık.
Adamı iyi sıyırdın ama amca köşeye doğru böyle. Duvara doğru pestilini çıkarttın adamı.
Vallahi billahi. Aa, burada bir yerde kaza yapmış. Lan lan ileride kaza yapmış bak.
Ha?
İleride kaza mı var? Herkes kazaya doğru bak.
Allah Allah. Aha keko. Hadi inelim.
Hadi hadi hadi.
Oğlum bari kafanızdaki o şeyleri çıkarın lan.
Ayaklarını.
Aha it salıyor valla. Hadi oğlum.
Bak şimdi bu görevden bir de köpeğin bedenine girmemiz gerekiyor. Hadi aslanım. Haydi koçum.
Kovalamacı devam ediyor.
Haydi yavrum. Paçasından paçasından yakala şu iti. Haydi it.
Koş kız.
Ne biliyorsun kız olduğunu?
Versin. <laughs> Aha.
Aha.
Bizim adam ataşlı çıktı ya.
Aa. Aa.
Bizim köpek iyi koşuyor ya. Bu da kendini tatmin ediyor. Antrenman yapıyorum diye. Lamar'ın pisliğini temizliyoruz oğlum, farkında değil misin?
Vay.
Lan ne yapıyor bu adam?
Ana. Kalkana kadar ölür.
Köpek tuttu onu ya, az kaldı ya. Bayağı yakında köpek.
Ya birazdan köpeğin bedenine gireceğiz.
Aha da Joe.
Çok az siktir. Ben de diyebilirim ana. Tamam köpeğe bak, köpek görüyor musun? Köpek gibi olduk. Şimdi siz ne köpeksiniz diyecekler bak.
Ana. Yalnız köpek koşuyor ya.
Aa,
Köpek hızlı koşuyor. Aa durdu.
bak ben kontrol etmiyorum. Kendi gidiyor.
Ha kendi mi gidiyor bu köpek şu anda?
Kendi gidiyor şimdi. Kuyruklu köpek.
Vay it vay. Ha ben de biz gittik.
Ha, beyin yok bunda biliyor musun? Beyin yok. Var da akıl yok.
Ne diyor bu? Franklin'e mi geçelim diyor.
Franklin'e geçebilirsin diyor artık.
Ha bitti işin diyor köpek.
Yani istersen köpeğe geç, istersen Franklin'e geç diyor.
Köpekle işin.
Şuraya bir bakalım mı?
Köpek iz sürüyor şu anda.
Nerede kapaklar? Ben kapağı mı kaçırıyorum? Sen mi kaçırıyorsun?
Kapaklar.
Bakalım. Burada yok. Bence. Yok.
Yani.
Buraya bakalım. Hadi oğlum nereye kayboldun sen ya?
Ne kadar ağır vasıtasın be Franklin ya.
Ha ya. Allah'a ya.
Köpek senden daha hızlı.
Köpek. Burada da yok.
Koş koş köpek koş, ara bulsan oğlum.
Ana. Köpeğin şeyine girek mi? Köpeğe girdik yine.
Köpek biz köpek olduk.
Bak köpek olduk.
Boş adam köpek.
Evet boş köpek.
Köpek olduk.
Aha.
Boş köpek. <laughs>
Aha. Gördün mü sen?
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Amanın. Biz buradan çıkalım.
Hapı yuttuk.
Biz çıkalım buradan. Bu hoş şeyler olmuyor orada.
Evet şuna basak da yoksa bu tecavüz ediyor.
Şerefsiz it.
<laughs> Chop'u çağır. Chop gel buraya aslanım.
Chop.
Chop gel lan. Tecavüz ediyor lan.
Pezevenk çıktı ya bu.
Bak. Hayda. Lan yeter lan yeter lan. <laughs> İkizlerin olacak hadi. İkizlerin olacak hadi.
<laughs> Canına saygı duyuyorum kardeş ama işimiz var ya.
Hadi oğlum ya. Ana. Da çabuk. E'ye basıyoruz ama niye olmuyor?
Yanına git, yanına gidelim amca, şu köpeğin sırtında iki tane çarpak büyüyor.
Beline vurak da beline. Heh. Ulan niye demedim daha önce? Bu manzarayı izletmek zorunda kaldık.
Allah'ın değişiği, git adamı bul.
Allah'ım ya. Bari bir gusül abdesti alaydın.
Terbiyesiz köpek seni.
Vuracağım şimdi ağzına bir tane. Her önüne geldiğine dayıyor.
Terbiyesiz ya.
Allah Allah.
Köpeğe bak. İt.
Şimdi
Kokla kokla. Aha buralarda bir şey var abi.
şey. <laughs> Aha. Aha. Senin ebeni attı. Yakala. Yakala bir boka yara.
<laughs> Pezevenk it seni.
Pezevenk. Gel lan buraya. Gel.
Hadi ıstır onu dostum. Aha ıstırdı.
Aferin ha. Ben de vurunca sikerim <laughs> sen orospu da.
Oğlum yavaş lan.
O namussuz beni ısıttı. Kapa çeneni. Neyse arabaya bin.
Ana köpeğin yanına koydular vallahi bu.
Köpek onu korumada. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bu.
Evet, evimize gidiyoruz.
Evet, evet, evet. Evimize nah gidiyoruz. Evim evim güzel evim. Ne güzel evim, ne güzel evim. Hadi canım benim, hadi çabuk. Köpeği görüyor musun? Bak.
Köpek acayip ya.
Nasıl?
Ataşlı vallahi. Hiç şey çap yok.
Aslında sakin olması lazım ya.
Yani.
Sinirini hep.
Çıkarttı köpekten aslında. Ha, demek ki daha tam olmadı.
Sinirini boşalttı sinirini.
Demek ki daha tam olmadı.
Şimdi hala demek ki dolu bu.
Hala sinirli.
Ya bu güzel seviyorum abi. Direklere vura vura gidiyorum.
Şu direkler işlemiyor ya. Bunlar indiriyor bizi.
Aa, onlar kötü ya.
Bura neresi ya? Lamar'ın evi mi bu? Pislik Lamar.
Lamar pislik ya.
Evi de pislik. Mahalleye baksana ya.
Biz de oturuyoruz bu mahallede. <laughs> Ha, iki üç tane ev var arada.
Hadi ya, bizim mahalle mi bura? Ev mi var? Hadi ya. Vay.
Aha.
Adamı niye bıraktık şimdi? Aldık mı alacağımızı?
Ne bileyim ben.
Öyle görünüyor.
Aha.
Evet, evimize yanaştık herhalde. Ne, kayıt merkezinin dışında bırak diyor.
Burada duvar mı varmış?
<laughs>
Ha, şuraya koyacağız.
Ok.
Evet.
Eyvallah. Lan ne diyorsun sen? Şşt.
Sensin orospu evladı diyor. Seni orospu çocuğu.
İtini deseni de.
Ha, iti buna dayamışsın.
<laughs>
Gidelim de kaydımızı yapalım. Videoyu da sonlandıralım.
Aynen arkadaşlar.
Görev başarılı, evet.
Bu bölümde iki görev yapmış olduk. İşte şeyin pisliğini temizledik yani ikinci görev olarak da sizlere böyle Chop diye bir görev temizlemiş olduk. Chop chop.
Chop köpeğin adam.
Chop.
Chop chop.
Güzel isimmiş aslında, değerlendirilebilir.
Evet.
Chop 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 chop. Evet, de bizim arabamız nerede ya? Bu arabayı hiç beğenmedim ben. Aa, bizim araba yatıyor.
Bizim arabamız.
Yavru yatıyor da ya.
Gidelim kaydımızı da yapalım.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim yavaştan.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kaç lan? Az.
Bu değişik ne yapıyor? Neyse. Herkese iyi günler.